O zaman buradan tekrar alalım abi. Madem de defalarca okuduk bunu, bir daha okuyalım. Hakikaten kelimeler sanki böyle şey gibi ya, maşrapa gibi manaları doldurup doldurup Kur'an'ın hakikatlarından ruhumuza içiriyor ya. Acayip bir şey. Üstadımız onu başka yerde kullanıyor. Bu kelimeler her biri birer maşrapaymış. Nurani maşrapa. Doldurup doldurup ruhumuza içiriyor yani. Hakikat. Bir de insan kelimelerin peşinden gidebilse var ya, ruhu böyle adeta Bahri Umman gibi dev, değil mi? Uçsuz bucaksız bir mana denizine çıkıyor ya. Acayip bir şey ya. Cenab-ı Hak açsın inşallah abi. Şu mübarek geceler hürmetine şu manaları açsın da ruhumuzu bu manalardan lezzetlendirsin, keyiflendirsin, doldursun, coştursun da inşallah dışarıdaki süfli, geçici, anlık değil mi? Haram zevklerin peşine düştür, düşüttürmesin. Onların peşinde bizi yormasın inşallah. Çünkü insan buradan manen beslenemezse, hakikaten şuradan o lezzeti ruhuna alamazsa, insan çünkü lezzete müpteladır. Bu sefer değil mi? Orada burada süfli, geçici, anlık zevklerin peşinde ömrünü tüketmek zorundadır yani. Bir şekilde ya imandaki ulvi, manevi, değil mi? İnsani zevki alacağız ya da ya da Allah muhafaza ömür boyu nefsin üç kuruşluk zevklerinin peşinde yorulup, perişan olup sonra bir köşede Allah muhafaza ölüp gideceğiz yani. Cenab-ı Hak inşallah abi şu manalara muhatap olmak nasip etsin bize. Hakikatini ruhumuza doldursun inşallah. Rahîmiyet ve rezzakıyet hakikatıdır. Yani umum zemin yüzünde ve içinde ve havasında ve denizinde bütün zihayatın ve bilhassa ziruhun ve bilhassa aciz ve zayıflerin ve bilhassa yavruların hem maddi ve midevi hem manevi bütün rızıklarını şefkatkârane, kuru ve basit bir topraktan ve camit ve kemik gibi kuru odun parçalarından yapılan ve bilhassa en latifi, kan ve fışkı ortasından gelen ve bir dirhem kemik gibi bir tek çekirdekten yapılan binlerle okka taamların vakti vaktine mukannen bir surette adeta kanunlaşmış gibi ya. Devamlı çocuk gelince süt geliyor. Devamlı değil mi mesela? Bitkiler baharda başlarını gösteriyor, arkasından Cenab-ı Hak gökyüzünden yağmuru hemen aynı çocuğun sütü gibi onların imdadına yetiştiriyor. Devamlı yazın insan vücudu suya ihtiyaç hissedince kavunlar, karpuzlar, üzümler, ha su dolu meyveleri Cenab-ı Hak Devamlı kışın C vitaminine ihtiyaç hissedildiği zaman Allah Allah adeta müşahededeki hastalar, yoğun bakımdaki hastaların vücudunun her an ihtiyacının his, değil mi, tespit edilip de ilaç desteğiyle karşılanması gibi Cenab-ı Hak da her an kullarının vücutlarının neye ihtiyacı varsa her mevsimde kainattan süzüp meyvelerin o tatlı güzel ambalajları içine koyup tatlandırıp, ilaçları tatlandırıyorlar çocuklar daha rahat yesin diye. Tatlandırıp, renklendirip, güzel kokularla kokutup insanın sofrasına zevkle yesin de onlardan şifa bulsun diye seriveriyor ya. Bugün pazardan geçtim de oruç oruç pazardan geçmesi de ayrı bir tefekkür oluyor. Öyle öyle. Tam böyle insan onu tefekkür ediyor. Tam zevk ediyor yani. Böyle baktım ya Rabbi dedim, bu ne dedim ya. Öyle şekiller, öyle renkler, öyle kokular. Peş peşe tam zamanı gelmiş, vücut ona ihtiyaç hissetmiş. Bir de bakmışsın ki pazarcının tezgahında silinmiş, parıl parıl parlıyor. Belli ki seni bilen, düşünen, seven biri var ki kainattan o nimetleri süzüp senin sevdiğin ambalajlarda ambalajlayıp senin önüne dizmiş ya. Ya baharın başından yazın sonuna, kışın sonuna değil mi? Devamlı bir şekilde pazar devamlı tazeleniyor ya. Hem maddi ve midevi, hem manevi bütün rızıklarını, Allah Allah. Şu anda da manevi rızıklarımız bak. Rızka ihtiyacımız oldu. Maneviyata ihtiyacımız oldu. Ruhumuz bedenin ağırlığından bıktı, usandı, dünyadan iğrendi. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'i imdadımıza yetiştirdi değil mi? Ruh bayram ediyor ya elhamdülillah. Yoksa bedenin, midenin, nefsin çarkları altında eziliyordu ruh. Çünkü günlük hayatta ruha hitap eden, ruhu keyiflendiren, ruhu lezzetlendiren hiçbir şeyle meşgul olmuyoruz ki. Hep aman yumruk kadar midenin peşinde ömrümüz bitiyor ya. Cenab-ı Hak da diyor ki, akşama kadar peşinde koştuğun yumruk kadar midenin diyor kepenklerini indiriyorum, kapattım, hadi ne yaparsan yap. O zaman insan, insan olduğunun farkına varıyor ya. Diyor ki ya ben insanmışım ya. <laughs> Ya hem maddi ve midevi hem manevi bütün rızıklarını şefkatkârane kuru ve basit bir topraktan ve camit kemik gibi kuru odun parçalarından yapılan Ve bilhassa en latifi kan ve fışkı ortasından ve bir dirhem kemik gibi bir tek çekirdekten yapılan binlerle okka taamların, Cenab-ı Hak da nimetleri, rızıkları tam zıtların içinden gönderiyor ki insanların imtihanını kolaylaştırıyor. Kan ve pisliğin içinden en temiz, en safi, en halis sütü gönderiyor. Ta ki o sütü kimse o kandan, o irinden, o pislikten zannetmesin. Değil mi ya? Allah Allah. Elsiz bir böceğin eliyle ipeği, zehirli bir sineğin eliyle balı diyor ya. Ha. Öyle ya, en aptal hayvan, değil mi? En akılsız hayvan diye ineğin eliyle bütün akıllıların yapamayacağı sütü. Ta ki insanın imtihanını kolaylaştırıyor. Mesela çok zeki olsun, bütün insanlardan daha zeki olsaydı inek, ne derdik? Ya bu kadar kafayla yapsın canım. Yapar yani derdik ama öyle değil ki. Sütün ne olduğunu da bilmiyor. Sorsan içinde ne var, ne yaptın? Değil mi? Bunun formülü nedir diye bir sorsan onun haberi yok. Ama bütün, değil mi? Akıllıları, bütün profesörleri, bütün dev gibi kafaları hayrette bırakan bir mucize elinde ya. Hani birinci sözde çok güzel bir ifade var. Diyor ki bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren miskin bir adam diyor. Aslında mantıken miskin demek çulsuz demek. Ama elindeki hediyeye bakıyorsun, sultanlara yakışır bir hediye. Bu adam çulsuz, miskin, değil mi? Üstü başı perişan, yiyecek ekmeği yok. Bu adamın zaten böyle bir elinde böyle bir malı olsa, sana böyle bir hediyeyi getirecek kadar mülkü olsa, kendisi böyle miskin bir vaziyette olmaz. Belli ki bu hediye elinde taşıyana ait değil. Çünkü hediye çok kıymetli, elinde taşıyan çok fakir. Aynı manzara yok mu Allah aşkına? Ağaçların diyor kıştaki vaziyeti fakiraneleri. Ağaç kışta ne kadar fakir değil mi? İskelet gibi ya. Baharda şa şa paş olan servet ve gınaları. Yazın elinde öyle nimetler, öyle hediyeler. Allah Allah ya. Bunları ne ara, ne ara yaptın ya? Nasıl yaptın sen? Sen de bu dut, dutun bırak değil mi? Dutun kendisini yapmak. Bu dudun resmini çizecek şuur olsa, akıl olsa, ilim olsa odun olmazsın zaten. Öyle ya. Belli ki elindeki mucize kendisi acize. Belli ki bu mucize bu acizeye ait olamaz. Vakti vaktine Bilhassa en latifi kan ve fışkı ortasından gelen ve bir dirhem kemik gibi bir tek çekirdekten yapılan binlerle okka taamların vakti vaktine mukannen bir surette hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak gözümüz önünde bir desti gaybi tarafından, görünmeyen bir el tarafından verilmesi hakikatıdır. Allah bize görünmeyenleri görmeyi emrediyor. Kafa gözünüzle göremediğiniz gaybi eli akıl gözünüzle, ruh gözünüzle, kalp gözünüzle görün diyor. Basar göz demek. Masnuatı görüp, sanatı görüp, basiret akıl gözü, ruh gözü, kalp gözü demek. Basar masnuatı görüp, basiret saniyi, sanatkarı, sanatın arkasındaki sanatkarı göremezse çok ayıp ve pek çirkin düşer diyor. Evet, İnna Allaha huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin ayeti. İaşeyi ve infakı Cenab-ı Hakk'a tahsis edip hasrettiği gibi. İnfak, infak demek? İnfak, hani infak edin diyor ya, sadaka verin. İnfak. Nafaka. Nafakadan geliyor. Şimdi birileri birilerine nafaka veriyorsa, sadaka veriyorsa, zekat veriyorsa, ne verirse versin, ikram ediyorsa, ihsan ediyorsa, kesinlikle o ihsana, o ikrama, o nafakaya, o infaka sahip çıkamaz. Ayet diyor ki, iaşeyi ve infakı Cenab-ı Hakk'a tahsis ettiği diyor. Tahsis demek, ondan başka hiç kimse sakın ha, zinhar elini uzatmasın, ona sahip çıkmaya kalkmasın. O yüzden mesela Elhamdülillah'ın manasını anlatırken ne diyor? Her kimden kime karşı gelen ve gelecek bütün şükürler, hamdler, değil mi? Tebrikler kime aittir? Ona, Cenab-ı Hakk'a aittir. Niye? Çünkü sebebi nimet, sebebi şükür olan, sebebi hamd olan, yani hamd ettiren, şükrettiren nimet onundur. Kim kime ikram ederse etsin, onun nimetini ikram ediyor. Kim kime teşekkür ederse etsin, ona ait teşekkürü yapıyor. Yanlış merciye. Ha, o yüzden kimden kime teşekkür giderse gitsin, o teşekkürün sahibi kimdir? Odur. Ona gidiyor o teşekkürler. Bilse, şuurunda olsa, değil mi? Allah'ın izniyle Cenab-ı Hakk'a şükretmiş sayılır. Şuurunda olmasa da o şükür Allah'a gider ama o şükürsüz sayılır. İaşeyi ve infakı Cenab-ı Hakk'a tahsis edip hasrettiği gibi. Bunu işaret edeceğiz da وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ ayetini tefsir ederken diyor ki <clears throat> ayet diyor ki size rızık olarak verdiğimden ne yapın? Yunfikun, infak edin. Size rızık olarak verdiğimden infak edin ne demek biliyor musunuz? Orada anlatırken şartlarını sayıyor sayıyor. Ha, bunun buradan çıkarılan mana şöyle. Başkası başkasının malından ikram edemez, infak edemez. Kendi malınızdan ikram edebilirsiniz diyor. Bir ikincisi de ikram ederken, infak ederken, sadaka verirken, zekat verirken sakın ha minnet edemezsiniz. Çünkü kendi malınızdan vermiyorsunuz. Benim size verdiklerimden veriyorsunuz. İkincisi de fakirin hakkı olanı verdiğiniz için hak sahibini hakkına vermekte minnet olmaz. Borcunuzu da ödediniz. Borcunu ödeyen adam ya bak sana borcumu da ödedim ha. Zaten ödemen lazım ya borcun. Ödemediysen problem. Ya ne müthiş değil mi abi ya bak. Allah Allah. İslamiyet ne güzel ya. İaşeyi ve infakı Cenab-ı Hakk'a tahsis edip hasrettiği gibi ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizguhâ ve ya'lem müstekarraha ve müstevdâhâ kullun fî kitâbin mübîn ayeti dahi. Bütün insanların ve hayvanların rızıklarını taahhüt ve tekeffülü Rabbani altına aldı. Taahhüt ve tekeffülü Rabbani altına aldığı. Taahhüt ne demek? Hep taahhüdü biz nerede duyuyoruz? İnşaat ve taahhüt. Müteahhitlerin tabelalarında görüyoruz değil mi? Müteahhit taahhüt etmiş burayı yapacağım diye. İnşallah demiştir yani. Yoksa yapacağım <laughs> diye taahhüt edemez. Çünkü değil mi? Yarına çıkmaya senedi olmayan kime taahhüt edebilir ki? Fakat taahhüt kelimesi kime aittir aslında? Ahitleşmek, sözleşmek. Cenab-ı Hak taahhüt eder. Yani değil mi? İaşeyi ve infakı. Bütün mahlukatın rızkını Allah taahhüt etmiş. Taahhüt ve tekeffülü Rabbani, Rabbani altına aldı. Ben kefilim diyor. Kefil. Adam şimdi kefil göster deyince normal sıradan bir kefil kabul etmiyor. Devlet memuru olması lazım diyor. Niye? Arkasında devlet var.
Ya adama da değil bak, arkasındaki devlete güveniyor ha. Aynı adam rızkının taahhüt altında, Allah kefaleti altında olduğunu duyduğu halde Allah'ın kefilliğine güvenemeyip rızkı için namazı terk edebiliyor ya. Ya nasıl bir gaflet değil mi ya? Yeni Müslüman oldu bak. Yeni kardeş var ya, Kane, Yusuf. Bunlar iki üç ay, üç dört ay oldu. Buraya geldi, burada şehadet getirdi. Şimdi bir işe girmiş. Girdiği işi de çok beğenmişti. Çok güzel bir, bir, bir yerde çalışıyordu. Orada patronu buna cuma namazına izin vermeyince yeni Müslüman bak, şuura bak ya. Gitmiş patronuna demiş ki ben demiş senin işin için namazı terk edemem. Öyleyse istifa ederim demiş. İstifa etmiş çıkmış. Helal olsun dedim ya. Cenab-ı Hak sendeki şuuru bütün Müslümanlara da nasip etsin inşallah. İşte Allah'ın kefaletine güvenmek böyle olur. Madem Allah rızkıma kefildir, öyleyse rızık için asla ona kulluğumu terk edemem. Rızık için onun rızasını terk edemem. Ha, o razı oldu mu ne yapar? Bir yerden bir kapı açar. Ben sebeplere yapışırım ama gözümü hep onun rahmet eline dikerim. El Fatiha.